Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sınav senesi nasıldı, şu an hayat nasıl gidiyor, üniversite hayatı nasıl gibi konuları konuşmak istiyorum. Her insan neydi? Bir lisan. Her insan bir der, her insan bir lisan. Yani böyle tecrübeli bir insan bir lisan ya da neyse fark etmez, bunlara takılmayalım.
Bir insan bir lisan.
Böyle kendi tecrübelerimden bahsedeceğim bir video olacak. Biraz daha böyle genelde ne sorulur, geçen sene ben neleri merak ediyordum gibi düşünerek buna göre sorular hazırladık beraber. Şimdi moderatörüm Feyza Hanım, buraya bir alkış efekti, bana soruları sunacak. <laughs> Kanka kamera arkasında utanma. Öncesinde ben şeyimi söylemedim. Hiç sıra, kendi neyim ben, kimim ben onu söylemedim.
Ama
Kendimden bahsedeyim biraz. Arzu ben. Y K S iki bin yirmi ikide ilk kez sınava girdim ve eşit ağırlık alanında üç yüz yirmi birinci oldum. Ee, Boğaziçi Üniversitesi İşletme Bölümüne yerleştim. Şu an hazırlık okuyorum. Bu şekilde yani biraz boş boş takılıyoruz gibi bir dönemdeyiz. Aslında boş takılmamamız gerekiyor ama biz öyle takılıyoruz. Neyse bunlar gereksiz detaylar. Siz şu an sınav senesine odaklanıyorsunuz. Böyle yani. Bir daha sorunuzu alabilir miyim hocam?
geçen sene bu sıralar netlerin nasıldı? Sıralaman nasıldı?
Netlerim nasıldı? Büyük ihtimalle T Y T'm doksan civarıydı. Ben on ikiye başlarken doksan netle başlayan insanlardan değilim öncelikle. İlk T Y T netim, e, on birin sonundaydı. on ikiye geçerkenki yazda altmışlar, altmıştı direkt hatta. Sonra o bir ellilere falan düştü. Geri çıktı falan. Yani gayet ortalama başlayan bir insandım. Ve şu aralar netlerim büyük ihtimalle doksan civarlarında falandı. A Y T için de tahminen elli altmış, altmışları geçmiş olabilirim şu aralar. Büyük ihtimal öyleydi. Şu an Nisan'dayız değil mi? Aynen altmışları falan geçmişti. Konu eksiğim vardı çünkü biraz edebiyat için. Bu şekilde.
Peki sınav senen nasıldı?
Sınav senem nasıldı? Ee, rahat bir sınav senesi geçirdim bence. Okula gidiyordum ilk dönem için. Sonrasında dershaneye gidiyordum. Ama ikisine birden gittiğim zaman kendime çalışacak bir vakit ayıramadığım için böyle sanki çalışmıyormuşum gibi geliyordu. Ama hani günümün tamamı aslında dışarıda geçiyordu. Ee, o yüzden birinci dönem biraz daha yoğun, ikinci dönem biraz daha dershaneye gittiğim ama okulu tercih etmediğim, kendim evde çalıştığım bir dönemdi ya da dershaneye giderek çalıştığım bir dönemdi. Bu dönemde sosyalleşmeyi pek bırakmadım. Yani arkadaşlarımla takılıyorduk, ediyorduk ve bu bence aşırı önemli bir şey. Yani arkadaşlarınızın hayatınızdaki yeri ya da sizi nasıl etkilediği de, etkilediği de çok önemli. Ama eğer sizi kötü etkileyen <laughs> insanlar değilse bence takılmak ve birlikte stresinizi paylaşmak çok önemli bir rol oynuyor.
Peki arkadaşlarınla kütüphaneye gidip ders çalışılabilir mi?
Bu, bunda da bence arkadaş çok önemli. Yani çalışılabilir ama ben yalnız çalışmayı daha çok seviyorum. Çünkü ben duramam yani. Şakamatiklik yapmam <laughs> lazım arkadaşlarıma.
<laughs> Biliyoruz.
Öyle. <laughs>
Stres yönetiminde başarılı mıydın sence? Veya nasıl yönettin?
Stres yönetiminde bence bir tık başarılıydım son aylara kadar. Hep böyle şeydim. Aa, Sultan Mehmet, hayır ne? Kim? Yavuz Sultan Selim sekiz yıla seksen yıl sığdırmış, sen neden sığdıramayacaksın gibi düşünüyordum. Bence aşırı gaza getiren bir olay bu.
Evet.
Böyle düşündüğüm için biraz daha yaparız ederiz ya da ben yapamazsam kim yapar? Diğerleri yapıyorsa ben neden yapamayayım gibi motivasyonlarla ilerliyordum. Basit ama etkili yöntemler. Yeri geliyordu aynanın karşısına geçip kendimi azarlıyordum. <laughs> Deneme netim düşük geldiğinde. Yeri geliyordu kendimi gaza getiriyordum. Çünkü yani bu seneki en büyük yardımcınız ancak kendiniz olabilirsiniz. Bunu bilerek biraz daha kendi duygu durumunuza göre hareket etmeniz gerekiyor bence.
Psikolojin iyi miydi veya çok gelgitler yaşadın mı?
Dediğim gibi son aylara kadar bence iyiydim. Yani gayet iyiydim ya. Eğlenceli bir dönem geçirdim. Hatta on ikinci sınıf hayatımın sın-, yani bilmiyorum, güzel senelerinden biriydi. En güzel de demeyeyim ama güzel senelerinden biriydi. Senin nasıldı?
Benim de güzeldi. Çok iyi arkadaşlar edindim dershanede.
Evet, bence de. Benim de öyleydi.
O yüzden çok verimli bir seneydi benim için de. Peki dershane demişken, hazır açılmışken konu.
Evet.
Dershanelerde biliyorsun telefonlar, bazı dershanelerde telefonlar toplanıyor falan. <laughs>
<laughs> Renk eğitim kurumları. Evet.
Evet, reklam yapmak.
<laughs>
<laughs> Telefon veya sosyal medyaya giriş süresi, kısıtlama falan, bunlar senin için nasıl olmalı? Veya sen ne yaptın?
Ben ne yaptım? Ee, ben dönem dönem sosyal medyayı kapatıyordum, Instagram'ı falan. Bu böyle genel olarak ruhsal durumumla alakalıydı. Hani kullanmayayım, yapmamalıyım değil de istemiyordum ve kapatıyordum. Ve verimli oluyordu kapatmak ama kapatmadığım dönemler, dönemlerde de çok kendimi şey yapmıyordum yani. Orayla meşgul etmiyordum. Yine biraz bilinçli hareket ediyordum. <clears throat> Buradan şeye de gelebilirim. Telefon kullanımı. Ben akıllı telefon kullandım. Ben kullanılması gerektiğini de düşünüyorum. Tabii yine kişiden kişiye değişir. Bunlar çok opsiyonel şeyler ama yani bir sürü şey var. Application diyecektim. Uygulama var. Video çözümlerinde oldu.
Sen Boğaziçi'li olmasın.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Bir sürü uygulama var. Bunları kullanıp soru çözümlerine bakabiliriz. YouTube'dan videolar izleyebiliriz. Böyle imkanlar varken tuşlu telefona geçmek bana mantıklı gelmiyordu. Çevremde geçen ve faydasını gören arkadaşlarımı da gördüm. Yani biraz daha böyle birkaç hafta kendinizi denemeniz gerekiyor bence.
Hazır dershaneden yine bahsediyorken, e, dershanede biliyorsun rehber öğretmenler, koçlar oluyor. Sence onlar faydalı mı? Veya bu sistem genel olarak faydalı mı?
Koçluk olayı güzel. Ee, <laughs> güzel.
<laughs> Y K S benim reklamımı yap en azından.
Tavsiye ederim. Ne diyeyim? Feyza'dan koçluk alın.
Aynen. <laughs> Bulun Feyza'yı.
Arkadaşlar koçluk almak isterseniz <laughs> Feyza'nınkini de aşağıya bırakıyorum.
<laughs>
Feyza'nın Gmail'ine oradan ulaşabilirsiniz. Yani bilmiyorum. Koçluk olayı şöyle bence. Verimli olabilir. Özellikle kafanız karışıksa, konulara hakim değilseniz, yani hangi konu zor, hangi konu kolay, hangi konuyu son aylara bırakmalıyız gibi şeylerde kararsızsanız koçluk almanız çok faydalı olur ama bu koçluğu ben, ımm, rehber öğretmenlerinden değil biraz daha tecrübeli insanlardan, hani sınav deneyimini yakın senelerde yaşamış insanlardan almanın taraftarıyım. Öyle linç yemeyeceksen böyle yani. <laughs>
Yok, bence de, bence de kesinlikle öyle. Çünkü anlamıyorlar bizi genel olarak.
Evet.
İşte e, P D R mezunu oluyorlar, felsefe mezunu falan oldukları için hedeflerimiz ve isteklerimiz bazen kesişmeyebiliyor.
Aynen. Doğru söylüyorsun. Bence de.
Ben de, evet. <laughs> Ondan sonra <laughs> ben de.
<laughs> Ben de evet.
Şakaları keselim.
<laughs>
Peki. Ha tamam. Genel olarak sınav senesine dair iyi ki yapmışım veya keşke yapmasaydım, farklı yapsaydım dediğin şeyler oldu mu?
Şimdi bu iyikiler ve keşkeler bence son ay insana çok geliyor. Böyle son aylarda ben bunu çok düşünüyordum. Son ay direkt düşünüyordum yani. Ee, iyi ki dediğim şey kolay kaynak çözmemekti. Yani şöyle, ben öncesinde çok kolay kaynak çözdüm. on birinci sınıfta falan antrenmanlarla matematik çözdüm. De kendimi motive etmek için, matematiğe adapte olmak için çözüyordum. Ee, on ikinci sınıf için konuşayım. İşte kolay kaynak çözmemek bence en iyi yaptığım şeylerden biriydi. Gittim T Y T'de üç D çözdüm, orijinal çözdüm. A Y T'de apotemi çözdüm, yine üç D çözdüm. İyi ki de böyle olmuş yani. Çünkü gerek yok bence kolay kaynak. Bu dediğim gibi yine seviyenize uygun olması önemli ama seviyenizin bir tık üstündeki kaynaklarla başlamak her zaman daha iyidir. Başta biraz ağlarsınız ama sonunda meyvesini çok görürsünüz. Ee, keşke dediğim şey de denemelere geç başlamaktı. Bilmiyorum neden böyle oldu ama başlamadım. Yani bence direkt ikinci dönemden itibaren denemelere başlanmalı. Hani en azından matematikte yirmi netin üstünde yapıyorsanız deneme çözülmeli. Tabii belli aralıklarla. Genel olarak T Y T netiniz de bir yetmiş sekseni geçtiği zaman inşallah geçmiştir. Direkt denemelere başlayın yani. Öncesinde de olabilir.
Dediğin gibi kaynak şeyi seviyeye göre değişir. Eğer hiçbir konu bilmiyorsa, konu eksiği çoksa konu çalışırken
Evet, yani kolay çözsün ama gidip yine antrenmanlarla matematik çözmesin. Anladın mı?
<laughs> sen ne sana sponsor olmadılar mı? <laughs>
<laughs> Valla olmadılar. Ben üç D'den beklerdim böyle bir şey. O da sadece ilk beşe girenlere <laughs> sponsor oluyor. Canı sağ olsun. Canım feda. üç D'yi çok seviyorum bu arada. Geçen yılki basınları çok iyiydi bence. Bu yılkileri bilmiyorum. Ama geçen yıl şey diyordum, hani başarılı olursam sınavda herkese bağırarak üç D çözmesini önereceğim falan diyordum. Gerçi bizim sınavımız kolay geldiği için çok bir etkisi olmadı. Ama büyük ihtimalle daha zor gelse de üç D beni kurtarırdı yani.
Bölümünün işletme olduğunu söyledin. İşletme sonuçta biliyorsun ortalıkta bir sürü mezunu var. Hepsi işsiz. Neden işletme?
Şey oluyor böyle, olsun ya.
Aynen.
Olsun, işletme mi?
<laughs>
Tamam. Bu tarz tepkilerle karşılaşabiliyorsunuz.
Evet.
Neden işletme seçtim? Ya bu konuda biraz karışık. Aslında şunu söyleyeyim başta. İlla uzatmasam çatlarmışım yani. on birinci sınıfta ben sayısaldım. Ve biraz tıp istiyordum. Biraz çevre etkisiyle. Yani bazı çevreler vardır böyle tıp tıp diye. Bu şekilde tıp istiyordum. Sonrasında aslında hep aklımda eşit ağırlık olduğu için onuncu sınıfın sonunda bile bir düşündüm, eşit ağırlığa geçmek mantıklı mı? Fena da bir öğrenci değildim sayısalda. Yani iyi gidiyordum falan. Sonra kararımı verdim. Dedim ki işte işletme olur, psikoloji olur. Aslında ilk hedefim psikolojiydi. Boğaziçi psikoloji. Dedim ki bu arada Feyza Boğaziçi psikoloji. <laughs>
<laughs> Çok iyi yaptın. <laughs> Çok iyi kazandın.
Çok iyi yaptın kanka. <laughs> Dedim ki hani Boğaziçi psikoloji hedefim, ona yöneleyim falan filan. Ee, sonrasında o biraz işletme de olabilir miye falan kaydı. Çünkü küçüklüğümden beri hep böyle bir ticaret, bir işletme yatkınlığım var. Başarılı olsam da olmasam da falan seviyorum.
Babandan bahset bu sırada.
<laughs> Yani babamdan bu, aynen bu konuda babam beni çok etkilemiştir.
<laughs>
Kanka babam aynı zamanda devlet <laughs> memuru, bunu söyleyemem.
Ha?
Kestik.
O şekilde yani biraz düşündüm işletmeyi neden seçtiğimle ilgili.
Kat.
Benim de aklıma çok bir sebep gelmedi. <laughs> Ya şöyle aslında, e, <laughs> para seviyorum o zaten ama onun dışında düşündüm.
Para seviyorum.
Psikoloji istemediğime karar verdim. İstemediğim, hala değişebilir bu durum tabii ki ama hani böyle o kadar sabırlı olmadığımı falan düşünmeye başlamıştım. Çok kişilik analizi yapmaya gerek yok burada. Onaylıyor musun?
Evet.
Sağ ol kanki.
<laughs>
Sonra işte işletme, ekonomi falan. Ekonomiyi aslında pek düşünmedim. Genelde hani işletme ya da ekonomi bölümüm dediğiniz zaman Boğaziçi'nde neden işletme değil, neden ekonomi değil diye sorulur. Genelde ekonomi neden değil sorulmaz. İşletme neden değil diye sorulur. <laughs> Öyle bir bilgi. Ee, işte neden? Çünkü ekonomi bir kere bana pek uygun değildi. Çünkü fazla yoğun falan. İşletmede biraz daha boş zamanlarınız oluyor. Genel bir cevaptır zaten. Herkes bu cevabı verir. Boş bir bölüm olduğu için seçtik falan denir. Yani bence de yani dedim hani Boğaziçi işletmeye gidebiliyorken ve buna da ilgim varken neden diğerlerini tercih edeyim? Sonrasında değişim yapabilirim istersem dedim. Bu dönemde biraz hukuk benim kafamı karıştırdı. Hukuk aslında kafamda hiç yoktu ama tercih dönemi işte dershanedeki hocam biraz hukuk mu yazsak, Bilkent mi yazsak falan diye beni şey yaptı, etkiledi yani. Sonra dedim ki hayır, hedefinden cayma, sen bunun için geçtin. Bu şekilde yani işletmeyi tercih ettim.
Çok iyi. Peki işletmeyi tercih ettik. Okul tercihinde neden Koç, Sabancı falan değil, Boğaziçi?
Sabancı'yı bir kere düşünmüyordum zaten. Bilmiyorum yani aslında çok mantıklı, çok da bana uygundu bu işte bölümlerini sonradan tercih etme muhabbeti. Ama bilmiyorum yani çok prestijli gelmedi <laughs> Boğaziçi varken. Ya ben bu videoda linçleneceğim biraz. Neyse.
<laughs>
Koç neden değil? Koç'u çok istedim. Yani çok mantıklı gelmişti. Bir an gözümü boyadı tercih döneminde, yalan yok. Öncesinde düşünmüyordum ama işte bu çap yapma olayının çok kolay olması, yurt dışı imkanları, hocaların kalitesi gibi seçenekler çok aklımı şey yaptı yani karıştırdı. Sonrasında e, onun burslu programına başvurdum. Ve zaten Koç'u kazanırsanız eğer yüzde yüz burs veriyor, eğitim bursu veriyor ama bunun yurt bursu, yemek bursu gibi bursları yok. E, o yüzden buna başvurdum. Oradan da sadece cep harçlığı çıktı ama yurdumu, yemeğimi kendim karşılayacaksam bu kadar derece yapmanın bir anlamı yok gibi geldi bana. Biraz şov yani. O yüzden dedim ki hani aynı imkanları bana Boğaziçi veriyor, hatta daha iyisini bile verebilir. Şey olarak mani, maddi anlamda olmasa bile manevi anlamda. <laughs> O şey, huşu içinde şu ortama bakın. Yani bilmiyorum dedim network falan filan Boğaziçi'ni tercih edeyim. Baştan beri zaten bunu istiyordum. Zaten Koç da gelmiyormuş yani bu kadar kafamı bulandırdım ama gelmiyormuş da öyle yani.
<laughs>
Harika bir kapanış.
Evet, kesinlikle. Peki Boğaziçi'ni bu kadar övmüşken Boğaziçi'nin imkanlarından ve ortamından biraz bahseder misin? Bildiğin gibi gündem biraz karışıktı falan. Hani gelirken ben bunu düşün, hani korkmalı mıyım ben buraya gelirken?
Evet.
Tercihimde bir etken olmalı mı?
Bence olmamalı. Çok da önemi olduğunu düşünmüyorum. Yani Boğaziçi Boğaziçi'dir. Ee, evet bu son gündemdeki olaylar biraz etkilemiş olabilir ama hala Boğaziçi'dir yani. Hala bence Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden biri.
Belki en iyisi. İmkanları şu şekilde, yani, e, çok fazla yurdu var okulun, okulun. Bazıları güzel, bazıları kötü. E, mesela biz şu an karşı tarafta Kandilli kampüsünde kalıyoruz. E, Kandilli yurdunda. Orada odalar on kişilik. Bu gözünüzü korkutmasın. beş tane, yani daire şeklinde düşünün. Bir ev şeklinde. beş tane odası var. Her odada iki kişi kalıyor. Biraz küçük odalar olsa da. İşte mutfağımız var, banyomuz var falan ve bence çok güzel. Ben çok memnunum Kandilli yurdundan. Ki zaten Kandilli yurdu önceden yüksek lisansların kaldığı bir yurttu. O yüzden de biraz güzel yani. Bu şekilde bir yurdu var. Oradan otobüste normalde on dakika, trafikle beraber otuz kırk dakikaya çıkan, e, hazırlık kampüsüne gittiğimiz bir yolu var. Tek sorunu çok dik yokuş olması her yerin. Yani bayağı dik yokuş. İnersiniz çıkamazsınız, öyle bir yer. Ee, Anadolu Hisarı kampüsü de pek güzel değil. Bu Marmara Üniversitesi'nden alınan kampüs. Pek güzel değil ama bir yılınızı geçireceksiniz. Biraz daha böyle adapte dönemi, lise beş dönemi gibi bir dönem bence. Onun dışında Boğaziçi'nin başka imkanı burslar konusunda destek sağlıyor. Belki bununla ilgili farklı bir video çekebilirim. Ee, yemek bursu, yurt bursu ve cep harçlığı bursu var. Ee, bu bursları da hani alanlar var ya, çevremde bayağı var yani. Bence muhakkak başvurmalısınız. Bazı insanlar başvurmadığı için bu durumdan muzdarip olabiliyor Feyza gibi.
Evet.
Bu şekilde yani. Onun dışında birçok... Tamam mı?
Hı hı.
Ee, bunun dışında kulüplerden bahsedebilirim. Okulda çok fazla kulüp var. Zaten yani çok fazla Boğaziçi videosu olduğu için bunları muhakkak duymuşsunuzdur. Belki hani hiçbirini izlemediniz. İlk kez benimkini izliyorsunuz diye anlatıyorum ben. Ee, işte böyle yaklaşık seksen doksan tane, hatta daha fazla kulüp olabilir yani. Bilmiyorum, bu kulüplere karşı benim beklentim çok yüksekti. Her daldan vardır diye. Aslında var da ama bilmiyorum, bir yandan şey olmuyor, tükenmişlik sendromu gibi çok fazla olunca sanki hiçbiri bana hitap etmiyor gibi gelmeye başladı.
Bir anda tüketmeye başladık biz kesinlikle.
Aynen.
O yüzden bir de karşıdayız ya, çok aktif olamıyoruz.
Aynen, yani bizim başta buraya gelişimiz bayağı zordu. Ee, hazırlık kampüsünden Güney kampüse. Şu an kolaylaştı. Araya bir vapur hattı falan çektiler. <laughs> Hallettiler.
<chuckles>
O yüzden rahat ama onun dışında bir buçuk saati buluyordu. Şu an bir on beş yirmi dakika içerisinde gelebiliyoruz buraya. Ee, başka kulüpler hakkında, yani aslında güzel kulüpler var ve işlerini gerçekten iyi yapıyorlar. Kariyer kulüpleri var, hobi kulüpleri var. Bence hepsi denenebilir. Hazırlık senesi zaten biraz bunun için. Aslında bunun için olmamalı. Hazırlık senesi zor bir sene. Ders çalışmanız lazım. Gerçekten hazırlığı geçmek zor.
<chuckles>
Bu durumdan da muzdaribim. Umarım geçerim. Ama yani bilmiyorum.
İnşallah.
Hayatınızın aynı zamanda en böyle hani bir şeyi başarmışsınız. Bunun biraz da ödülünü almak istiyorsunuz gibi bir dönemi olduğu için de geziyorsunuz, kulüpleri tanıyorsunuz gibi bir ortam var. Diyecektim, bir şey söyleyecektim de. Ha, M S Ü. M S Ü'deki netimi hatırlamıyorum. Sanırım doksan beşlerde falandı. Ve sıralamam on üç bindi. Bu beni çok hayal kırıklığına uğratmıştı. Çünkü beklentim daha yüksekti. Yani ben ilk beş bin falan bekliyordum. Çünkü çevrenizde böyle sayısaldan eşit ağırlığa geçince bir muhabbeti olduğu için böyle biraz kendini kanıtlama ihtiyacı hissedebiliyorsun. Hani yapamadığın için geçmediğini, gerçekten eşit ağırlık için geçtiğini insanlara anlatmak zor.
Evet.
Aynı şey işletme seçtiğimde de oldu zaten. İşletme mi seçtin? Olsun. Eşit ağırlığa mı geçtin? Olsun. Hani yapamayacaksın. Akademik kariyerin bitti ama olsun muhabbet oluyor. Buna çok sinir olduğum için ilk beş bin yapmak istemiştim. Olmadı ama Y K S'de toparladık bir şekilde. Şu an olduğum konumdan gayet mutluyum. Daha mutlu olamam.
<chuckles> Şey, M S Ü bu arada sadece ona senin sayısaldan eşit ağırlığa geçtiğinden dolayı değil, genel olarak M S Ü hep kötü gelmişti.
<laughs>
Benim arkadaşlarımın da öyle. Derece yapan arkadaşlarımın da
Bazılarına çok iyi. <laughs> Öyle bir ispat.
onlar Boğaziçi bilgisayar mühendisliğinde işte.
<laughs>
Kötü geliyor. Benimki de kötü gelmişti.
Ha.
Kimileri kaç bin? kırk küsur bin gelmişti.
Ya çünkü çok etkileyici, yani şey değil bence, alakalı sınavlar değil. M S Ö biraz daha genel kültürünüzü ölçüyor, sosyali zorluyor ama T Y T sosyal zor değildi bence bu yıl. Yani birkaç sorusu vardı saçma olan ama onun dışında zor değildi. O yüzden yani direkt M S Ö'nüz kötü geldiyse bunu şey yapmayın kendinize, bir sorun haline getirmeyin. Sadece bir sınava girdiniz, tecrübe ettiniz. Eğer stresliyseniz, yani sınavda stresliyseniz bunu fark edin ve biraz daha hani şey olun, işte denemelerde sanki gerçekten sınava giriyor gibi bir psikolojiye girmeye çalışın. Aklınızla oyun oynayın.
<laughs>
Detayları vermeyeyim artık o kadarını da. Şey diyecektim. M S Ü'ye girerken hani işte evraklarınız kontrol ediyor, üzeriniz aranıyor falan. Açıkçası bu durum beni biraz geriyordu. <laughs> Sanki bir şey olacakmış gibi. O yüzden M S Ü'de bunu deneyince T Y T, A Y T'ye girerken biraz daha rahat bir şekilde girmiştim. Yani bu tarz şeylerden de işte süre yönetimidir, ne zaman girersin, ne zaman çıkarsın, işte belgelerin eksik mi değil mi, bunların ölçülmesi için de M S Ü iyi. Yani girmediyseniz şu an M S Ü'ye zaten yapacak bir şey yok. Kaybedeceğiniz çok bir şey de yoktur yani şu saatten sonra ne diyebilirim size.
Kanki.
<laughs> Tam bir motivasyon kaynağı değil miyim? Fenayım bu konuda. Bak
Arada sıvıyorsun ama genel olarak iyisin kanka.
kanka, psikoloji bu yüzden tercih etmedim.
<laughs>
Ben işletmeciyim arkadaşlar. Öyle bir bilgi.
Kafası zehir gibi çalışıyor bu arada. Gerçekten matematiğe. Gerçekten sayılarla arası çok iyi.
Teşekkür ederim. yüz, yüz biri fena sayıyorum arkadaşlar.
<laughs> Üniversite bana ne kattı?
<laughs> Babacım. <laughs> Ya öyle evet, gerçekten bence. Ha, şeyi sorsana bana kanka. Sen sor.
<laughs> Neye?
DEĞDİ Mİ?? Genel hani geç yani biraz daha etkili olsun iki kelimeli.
Ha.
DEĞDİ Mİ??
Geçen seneyi değerlendirdiğimizde sence DEĞDİ Mİ??
<laughs> Soruyu ben söyledim de sorar mısın diyorum.
<laughs> Niye söylüyorsun?
<laughs> Ben bunu bayağı, bayağı kesmekle uğraşacağım.
Evet.
Zor bir video olacak benim için. Lütfen izleyin ve abone olun ve beğenin. Öyle.
Like atın, yorum atın.
Yorum da atın lütfen. Ha, DEĞDİ Mİ?? Bence değdi.
Genel olarak yani bunu tabii ki de bölüme başlamadan söyleyemeyiz net bir şekilde. Ama şu ana kadar hani gördüklerin kadarıyla değdiğini söylüyorsun.
Değdiğini söylüyorum. Tekrar bir açıklama yapayım. Tekrar bir cevap veriyormuş gibi yapayım. Şöyle, bir kere bence en başta değdiği nokta o Y K S sonucunu açıyorsunuz. Ben sabah böyle sabah yedide falan bakmıştım. Şok, ol-, şok oldum doğal olarak. Yani beklediğim de bir şeydi ama yine de şok olmam lazım. Drama queen olmak böyle bir şey çünkü. Hedeflediğiniz şeye, şeye hatta daha iyisine ulaşmış olduğunuzu görmek bence efsanevi bir duygu. Hani çevrendeki herkes Bir şey başardığını biliyor artık.
Kesinlikle.
Hani kimse ha, ama şöyle ama ama böyle diyemiyor çünkü yapmışsın sen onu. Bu bile benim için değdiğini gösteriyor. İnsanların size karşı bakış açısı bence bir tık değişiyor. Etkiliyor bu.
Evet. Sınav senesinde zaten çok laf ediliyordu. Edenler illaki oluyor. Sizde de olacaktır.
Aynen öyle.
Sana da oluyordu.
Aynen. Onun dışında böyle hazırlık senesinde de gayet İstanbul'u iyi değerlendirdiğimi düşündüğüm için ben değdiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bence kesinlikle değiyor. Yani bir yıl çalışacaksınız ama belki hayatınızı kazanacaksınız inşallah. Yani evet, evet şu an böyle bölüme geçmeden net bir şey söyleyemeyiz. Hani akademik anlamda değdi mi bilmiyorum. Ama olduğum konumdan gayet mutluyum. O yüzden iyi ki diyorum. Yani keşkem yok bu konuda çok şükür.
Evet. Peki, eee, şu an İstanbul'da olduğundan, hazırlık senesini İstanbul'da değerlendirdiğinden bahsettin.
Evet.
<laughs>
Evet bahsettim, doğru dedim.
Hazırlık senesini verimli geçirdiğinden bahsettin İstanbul açısından. Peki sence İstanbul'da okunur mu?
Bence okunur. Ya zaten çok farklı bir yerde olacağını sanmıyorum okumak için. Ankara mı? Ya bilmiyorum, Ankara'da tabii ki okunur ama ben Antalyalıyım şahsen. Hani o deniz bir kere önemli bir kriter. Deniz de değil, Boğaz. Arkadaşlar Boğaz çok güzel. Ben. <laughs> Ya Antalya'nın denizi mi, buranın boğazı mı derseniz buranın boğazı. Çünkü köprüler.
Hadi lan orada.
<laughs> Bence öyle değil mi?
Hayır, Antalya'nın denizi.
Denize bakıyorsun böyle sonsuz bir mavilik. Çok hoş ama beni burası daha çok etkiliyor. Yani ben biraz materyalist bir insanım.
Ya saçma, karşıda kar var.
O şeyleri görmem lazım.
İşletmecisin sen. <laughs>
<laughs> Aynen öyle. Yani bilmiyorum. Ankara'da okunmaz bence. Yani şöyle söyleyeyim. İstanbul'da daha çok okunur. Ankara'da bir okunuyorsa İstanbul'da iki okunur. Ulaşım gerçekten çok zor. Sadece trafik falan değil. Ulaş- Bunun dışında, ulaşım dışında İstanbul'da gayet okunur bence. Kalabalıklığı bile problem değil.
Evet.
Sence okunur mu?
Kesinlikle. Okumayacak olsa neden burada olalım?
Ne bileyim, bir pişmanlık falan yok mu?
Yok ya. Ya dediğin gibi kalabalık. Ulaşım da bu arada çok zor ama zor olduğu kadar bir o kadar da basit yani. Hani bir otobüs kaçırıyorsun, ardından hemen geliyor.
Bizim oradakiler için aynısı söylenmez ama.
Orası farklı.
<laughs> Ya mesela bizim e, yurdumuzun orada sadece iki otobüs geçiyor. Ve o otobüsler de zaten gitmemiz gereken çoğu yere götürüyor. Ama yine de sıkıntı ya böyle. Benim beklediğim kadar sık gelmiyor otobüsler, bazı otobüsler.
sekiz dakikada bir geliyor bu arada.
<laughs> Evet, yeterince sık değil. Ben iki dakikada bekliyordum. Bana şey denmişti. Kafanı kaldırdığın anda tekrar bir otobüs gelecek falan. Yalan. <laughs> Kim dediyse yalan. <laughs> Benim şımarıklık da. Yani o konu beni tatmin etmedi dediğim gibi ulaşım konusu. Ama vapur olayı çok hoş. Metrolar bol bol hattı var, metro hatları falan. Çok karışık bir de.
Alt geçitler sıkıntılı. Ondan bahsetmedin.
Evet, alt geçitler sıkıntılı.
Ama öğreniyorsunuz ya. Bu da işte.
Ben bir ke- birkaç kere kayboldum yani. Mesela alt geçit olarak metro hattını kullanmadım. Yani metro hattından girip çıkmanız gerekiyor falan. Ya bunu bilenler olabilir daha önce ama Antalya'da metro yok kardeşim, ben bilmiyordum. O yüzden biraz zorlayıcı oldu ama her şeye rağmen İstanbul çok güzel. Yani her pazar böyle şuraya gidelim, buraya gidelim diyeceğimiz yerlerin olması. Bir sürü müze, bir sürü tarihi yerler. Bunun dışında bir sürü keşfedeceğiniz tatlıcılar e, ya da ne bileyim farklı tatlar, böyle yerlerin olması bence çok güzel. O yüzden her zaman yapacağınız bir şey oluyor. Hep bazen bence geride kalmışlık hissi oluyor.
Hangi konuda?
Çok fazla gezilecek yer var. Gezmediğin zaman, yurtta kaldığın zaman Ben bilmiyorum, bende oluyor bir böyle vicdan azabı. Ya bugün şuraya gidebilirdim falan.
Ama önümüzde sen çok hızlı tüketmeyelim kanka. Bu sohbete geçtik biraz.
Doğru, evet. <laughs> Bence de evet.
Çok hızlı tüketmeyelim. Zaten keyfini çıkartalım. Burada olacağız.
Aynen.
Hayatımızın sonuna kadar yüksek ihtimalle.
Seneye yine <laughs> bence kesinlikle Boğaziçi'ne gelinir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz daha böyle sizinle genel olarak neler merak edilir, ben geçen sene neleri merak ediyordum e, gibi soruları düşünerek sorular hazırladık ve bunları cevapladık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bunun dışında sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ya da çekmemi istediğiniz videolar varsa ya da bu video hakkında eleştiri ve önerileriniz varsa her zaman dinlerim, her zaman okurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın.